Evet, merhaba arkadaşlar. Murat arkadaşımızın birkaç sorusuna yanıt olsun diye hem başka bu konuda yanıt arayan arkadaşlar için bir video daha hazırlamaktayım. Bu videomuz çar karakterlerdeki kolye ve yüzük adına çekilecek bir video. Kolye ve yüzük öncelikle genel bir özelliklerinden gidersek ekipmanlar arasındaki en fazla size skor, şurada ekipman skoru dediğimiz en fazla skoru size veren ekipmanınız kolye ve yüzüktür. Kolye ve yüzük kadar skor veren hiçbir ekipmanınız yok ve kolye ve yüzük her seferinde geliştirilebilen bir özelliğe sahip. Yani şurada gördüğünüz <clears throat> şu an altın yıldız set, yıldız sarı, yani altın 8 sete sahip silahım bile, şu an gördüğünüz altın silahım bile 16.000 skor verirken daha şu an turuncu sette, yani yıldız olarak turuncu sette olan bir kolyem 20K, arada 4K var. Yüzüğe de baktığınızda aynı şekilde 4K var. Ve dikkat ederseniz slotlardan sadece 6 tanesi açık. Yani deliklerden 6 tanesi açık. Şu an verdiği rakam 20.000 skor. Silahta şu an gördüğünüz en güçlü silah, ekipmanlar içerisindeki en güçlü silah ve 7 tane taş takılı. Yani aradaki farkı siz de farkındasınız, görüyorsunuz. Onun için <clears throat> ekipmanlar içerisinde en fazla önem vermen gereken kolye ve yüzük. Diğerleri zaten öyle böyle biriktiriyorsunuz. Yani bunu mesela marketten alabiliyorsunuz. Bunu da iblisten kasarak her 70 ve 85 iblislere girerek, ki eğer skorunuz yetiyorsa, yani güç olarak yetiyorsa, genelde iki kişi veyahut bir kişi, yani hakkı bitmiş biriyle girip o diğerinin durması ve sen tamamen %100 kendin keserek daha fazla parşömen düşürme olasılığını artırarak <clears throat> hızlıca buna ulaşabilirsiniz kafalığa.
<clears throat> Dizlik de çok önemli. Şu an bizim konumuz bugün kolye ve yüzük. Şimdi biz kolye ve yüzüğü hızlıca nasıl kasarız onları söyleyelim. Kolye ve yüzüğü kasmanız için gerekli olan envanterin hepsi şunlar, gördüğünüz gibi. Kolye ve yüzük için ikisi için ayrı ayrı istiyor. Her karakter için de savaşçılar, büyücüler, ondan sonra rahip, priest, artık şaman nasıl tabir ediyorsanız, bir de okçular. Bu dört karakter içinde her biri için farklı farklı ihtiyaçları artıyor. Mesela <clears throat> bir şaman, bir yargı için veya şaman için kolyeyi kasarken en fazla ihtiyaç duyulan genelde bu oluyor. Sonra yüzüğü kasarken de en fazla gerekli olan, en fazla ihtiyaç duyulan nur mührü oluyor. <clears throat> Bu savaşçılarda mesela bu şu oluyor, serinlik mührü oluyor genelde. Ve savaşçılarda karanlık ateş mührü gibisine, yani her karakterde farklı farklı oluyor. Bu da sana bir avantaj sağlıyor. Nasıl bir avantaj? <clears throat> Her gün günlük limitin var. Galiba 20 sanırsam. Bunu da Bozkır ve Ölüm Çölü'ne gidip, Ölüm Çölü'ne mesela girip <clears throat> buradan ölmeden, yani mühür çaldırmadan mühür kasmaya çalışın. Mühür şu an bakıyoruz PvP'ye var mı kimse diye. <clears throat> Şu an gördüğünüz üzere PvP'de şu an kimse yok. Bizim server biraz eski olduğundan dolayı bu konuda biraz sıkıntı yaşıyoruz. <clears throat> Onun için eğer yeni başlıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle PvP'lerdeki bu çalma, yani her öldürdüğünüzde mühür alma olayını kesinlikle her gün yerine getirin. Yani elinizden geldiği kadar çalmaya çalışın. Bu çok çok önemli. Bu birincisi ve en önemlisi. Onun için her zaman skorunuzu hızlıca kasmaya çalışın. En iyilerden olmaya çalışın ki rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Şu an biri burada ama <clears throat> çıkmıyor oradan. Çıkması gerek ki galiba çıkmayacak. Oradan bizi izliyor, pardon. Şaşırdım. Başkası da gelmiş. İyi, çıkmıyor dışarı. Çıkmıyor.
Evet, burada galiba gördüğünüz üzere PvP yapmıyor. Burada dolandırıcı <clears throat> en fazla göreceğiniz en büyük hilelerden biri de işte kimsenin olmadığı saatlerde başka yani diğer taraftan mesela savaşçıysa kardeşlikte de çar kasıp oradaki çarın günde 10 defa toplam limitiniz var. O limit içerisinde onu 10 defa kesip onun yüzük veya kolye için mühürlerinizi her çardan toplam 10 10'ar tane maksimum alarak, ödül alarak <clears throat> bu şekilde hızlı bir şekilde kasmaya çalışıyor ezik çarlar gördüğünüz üzere. Şu an benim gitmemi bekliyor ki arkadan onu kese. Neyse, onunla uğraşmayalım. Şu an bizim vaktimiz az. <clears throat> Bu birinci husus. En başta gördüğünüz üzere hileyi de gördünüz burada. Adam başka diğer diğer loncadan çar kasıp o çardaki ödülleri onu günde 10 defa keserek, onun gibi 2 tane 3 tane çar kasıp durmadan keserek keserek her gün o şekilde mühür çalma olayını yapıyor. Bir de bunun yanı sıra <clears throat> zaten günlük hakkınız olan cesur sınama alanı var. Sınama alanı için zaten ben burada bundan önceki askerler konusunda değinmiştim. Paralı askerleriniz, siz mesela büyüsel hasara sahipseniz askerlerinizin daha çok fiziksel hasara sahip olan askerler olmasına dikkat edin ve daha hızlı kasılabilen askerler. Dikkat ederseniz kullandığım 3 asker de marketten veyahut etkinliklerden veyahut şu gördüğünüz arenadan düşen parçalarla biriktirilebilen askerler genelde kullandığım askerler. Çünkü en hızlı şekilde kasabileceğiniz askerler bunlar. Dikkat ederseniz şu an 34K skoru var. Ve henüz bir delik açılmamış bir durumda runikler arasında. Runikleri seçerken de zaten bahsetmiştik. <clears throat> Burada şu an askerleri değinmemin en büyük kaynağı sınama alanı. Sınama alanından Elinizden geldiğince hiçbir şekilde goblin kaçırmadan, içeri girdiğinizde şu an hakkımız yok. İçeri girdiğinizde orada goblin kaçırmadan <clears throat> askerleriniz çok güçlü olursa hem siz de goblin peşinde gezersiniz. O askerleriniz de hızlı bir şekilde oradaki mobları keserek daha fazla mühür almanız için bu durum söz konusu. Başka zaten mühür başka bir yerden gelmiyor. Başka bir de sadece markette var. Marketten de elmas alabiliyorsunuz. Elmas da şurada. Pardon, şurada olması gerekiyordu. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> günlük stoğunuz var. 25 tane alabiliyorsunuz. 25 tane, her birinden birer tane geliyor. Her 140 elmas aldığınız parça. Her pakette toplam birer tane var. Yani 4 tane mühür var her pakette. Toplam 25 tane alabiliyorsunuz. 25 tane değerini de görüyorsunuz. Bir paketin değeri 140. Bazen bunları almaya dikkat edin. Neden? Şöyle mesela <clears throat> buraya baktığınızda şurada mesela atıyorum benim yüzüğe bir level basabilmem için şurada 46 değil de 64 olmuş. Burası da mesela 68, 61 değil de. <clears throat> Yani buradan bana bir iki parça gerekli ya da veyahut şurada. Bir iki parça gerekli olduğunda o zaman işte marketten alıp, çünkü PvP'lere girdiğinizde çalınma riski çok yüksek. Çalınmadan level basma olasılığınız varsa eğer level basmaya çalışın. Sonra size buradaki level mantığını anlatayım. <clears throat> İlk başta mühür olarak baktığınızda şu an mesela bizim 4 özelliğimiz açık. En başta mesela bu 2 özellik, sonra 3 özellik oluyor ve 3. yani altın yaptığınızda, yani 100 level yükseltme sayısı 100 olduğu zaman altın oluyor. Altın olduğunda ise 4 özellik açılıyor. 5. yani pardon 4. kilitli olan bölümde ise kırmızı yapıyorsunuz. <clears throat> Kırmızı olunca zaten 7 tane delik açılıyor. Maksimum seviyeye ulaşıyor. 150 level oluyor. Yani şu yükseltme sayısı 150'nin üstüne çıkınca 200'e kadar çıkarabiliyorsunuz. 150 geçince kırmızı oluyor. O zaman müthiş bir şekilde size ekstra sağlıyor ve daha üstüne yükseltme ihtimaliniz var.
Şimdilik bilinen toplam maksimum 200'e kadar çıkabiliyor. Şu an 200'e çıkarmış olan yok. <clears throat> Bir de bunun level alması, yani şu an mesela görürseniz şurada göstereyim. Level seviyesi 63. Şurada gördüğünüz seviye 63. Bunun 75 olduğu zaman toplam yükseltme sayımız 150. Yani her 3 şurada tur 100 üzerine çıktığımız zaman artık üçer üçer. Yani her 3 yükseltmede bir level alıyor seviye olarak. Şurada ise ikinci sıradaki, yani ikinci özellikteki ise orada ise her iki zaten dikkat ederseniz özellikler diyor iki defa yükseltildi. İki defa yükseltildiği zaman bir seviye atlıyor. Altın olduktan sonra üçer defa, her üç defada bir seviye atlıyor. Burada da 4, yani çok zor kasılması. Ama elinizden geldiğince en hızlı şekilde altın yapmaya çalışın. Altın yaptığınız takdirde <clears throat> ciddi anlamda size aşırı derecede skor, size çok çok rahatlık, çok çok rahat bir defans, zırh, hasar, aklınıza ne geliyorsa her bir şekilde size çok çok etkisi olacaktır. Yani şu an gördüğünüz ekipmanların hepsine yani dikkat edin. Size en başta değindiğim gibi altın silah var elimizde. 70 level ve bunun daha üzeri yok. Bundan bile şu an gördüğünüz gibi uçurum var arada fark olarak. Büyü hasarı 49 4900 mesela şurada. Şurada gördüğünüz ise büyü hasarı 6300, yani böyle bir şey başka hiçbir ekipmanda yok. <clears throat> Zaten verdiği İEP'yi görüyorsunuz, zırhı görüyorsunuz. Ciddi anlamda çok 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 önemliler bunlar. Yani ekipmanlar içerisinde en hızlı bir şekilde elinizden geldiğince takılarınıza özen gösterin. Bu konuda başka aklınıza gelen bir soru varsa takılar hakkında söylemedim veyahut unuttuğum varsa yorumlarla yazabilirsiniz. Size yardımcı olabilirim. Teşekkürler arkadaşlar. İyi oyunlar.